Herkese günaydın, hayırlı cumalar arkadaşlar. Saat 10'a geliyor. Sabah sabah BİM yollarına düştüm. Bir tane paspas gelmiş. Görümcem storiesine paylaşmış az önce. Hemen gördüm. Dedim banyo için böyle bir şey arıyordum. Gidip BİM'e bakayım. İnşallah gelmiştir. Bazen BİM'lere geç geliyor ya da kalmıyor falan. Şans işi yani. Güzel bir paspas gösteririm bulursam. Üf, geldim. Vallahi yok. Her yere baktım. Yok yani. Ay üzüldüm şu an ya. Yok, her yere baktım. Ne ara bitirdiler? <laughs> Ne ara yani? Tüh. Çok da güzeldi. 300 lira mıydı? Öyle bir şeydi. Yani. Şansıma. Hayattaki şansım. Üniversitenin oradaki BİM'de varmış. Onu ayırdılar. Arattılar buradan. Şimdi oraya gidiyorum. Ta üniversitenin oraya gidiyorum da yakından görmek istedim. Ben çünkü internetten o paspaslara bakıyordum. Merak ediyordum. Vallahi bana da sabah yürüyüşü oldu. Zaten böyle sabahları yürümek istiyorum Duru'yu bıraktıktan sonra ama bir türlü böyle kafamı toparlayıp o enerjiyi kendimde bulamadım kaç gündür. Aslında dediğim gibi yürüyüşe başlamak istiyordum da az kaldı bakalım. Evet, burada ayırmışlar. %100'müş. Güzel bir yerinde bir hasar da görünmüyor. Aldım. Çok şükür mahalleye geldim. Eve bir bakayım, benim tadilattaki eve diyordum. Baktım Rıza burada. Demek ustalara bakmaya geldi. <laughs> Rızacığımla yani haberleşsek denk gelemeyiz valla. Neyse ne diyor bakayım. Gene kız hararetli biriyle konuşuyor bu. Valla artık yüreğim hopluyor, yemin olsun. Artık valla dayanamıyorum yani. Bunun bu telefon görüşmelerine <laughs> tedirgin oluyorum artık vallahi billahi.
Eklemediğim bir şeyler var dedi. Onlar şu an
Ha yok, normal konuşuyor.
bana arkadaş 17,5.
<laughs> Eve geldim. Rıza da iş yerine geri döndü. Ustalara bakmaya gelmiş. Dedim telefonla gene kimle hararetli konuşuyorsun dedim. Yok ya bir şey yok dedi. Elektrikçi dedi gelecek de dedi. Onunla malzeme işini konuşuyorduk dedi. <laughs> İyi dedim, insan tedirgin oluyor ya. Her telefon konuşmasında geriliyorum. Acaba biriyle mi yine böyle birinden haber mi geldi falan diye.
Neyse aldım bunu. Yeşim ablanın storiesinde gördüm. O erkenden gitmiş BİM'e. Ben de Trendyol'da bunlara bakıyordum ama yakından görmek istiyordum hani. Bir türlü böyle sepetimde bekliyordu. Bunun bir farklısını sepetime eklemiştim. 320 liraya BİM'de bu hafta gelmiş. Açacağım şimdi de bir de şeyde görün, fayansın üstünde görün. Tabii diğer evde kullanacağım, banyomda. Banyoya hasır sepetler falan da böyle bir şeyler düşünüyorum. Hatta kirli sepeti aldım. Onu çamaşır odasına aldım. English Home'un bu bambu kirli sepetlerinden siparişini verdim. Gelince gösteririm. Buna bir bakalım. Şuraya serdim de burada göstereyim dedim. Valla güzel yani dokusu falan. Bunların tek şeyi, bunlar ne makineye atılıyor ne elde yıkanıyor suyla. Bunları böyle bezle siliyormuşsunuz. Zaten banyo yaparken falan kaldırılır, hani dikkat edilir ona. Böyle arkadaşlar. Güzel ya, hiçbir yerinde bir hatası bir şey de yoktu. 320 lira iyi. Zaten Trendyol'da da ne kadardı biliyor musunuz? 450, 470. Yani o civarlarda seyrediyordu. Bunun ölçüsü 100'e 100 canlar. 120'ye 120 olanlar internette var. Büyük istiyorsanız Trendyol'da var yani. Böyle hasır yolluk diye aratırsanız zaten bir sürü model çıkıyor. Güzel günlerde kullanalım inşallah, bakalım. Kayınpederim uğradı. Reçellerimi getirmiş sağ olsun. Annem yaptı reçellerimi. Geçen biliyorsunuz bana komşum Tuğba bir kova incir vermişti. Bartın'dan getirdiydi arkadaşım. Annesinin bahçesinden. Buradan yine öpüyorum komşumu. Ben de o incirleri reçel yaptırayım diye toz şekerle birlikte kayınvalideme verdim. Şekerini de bırakmıştım ona. Bunu bana yapar mısın diye. Böyle bakın bayağı da çıkmış. Ben çok severim. Çok da güzel yapar annem. Senelerdir onun yaptığı incir reçelini ben bildiğim için ona yaptırmak istedim. Kendine de yaptı o bu sene. Benim de bu kadar çıkmış. Böyle kaba koymuş. Şimdi bir kahve içeyim de Duru'nun çıkmasına yarım saat var. Bir kahve molası vereyim. Tam öğlen kahvesi oldu. Hemen şurada oturayım. Kızım çıkana kadar. Yorumlarınıza bakayım. Kahvemi içeyim. Geldim, saç baş yine var ya, şu küçük saçlar her yerden çıkıyorlar bakın. Yatak odamı temizledim. Duru yemek yerken 2 tabak pilav üstü nohut yedi. Zaten çok güzel olmuştu dün. Az bir yemeğim kaldı. Pilav zaten bitti. Ne yapayım? Yani ne yapsam? Patlıcan yemeği yapsam kıymalı. Azroş'a mercimek çorbası yapsam. Bayılıyor mercimek çorbasına. Şimdi okuldan gelir, aç gelir. Bir de çayın yanına çörek otlu kurabiye yapacağım. Valla keşfetime düştü Instagram'da. Sabah böyle kahvaltı yaparken Instagram'da geziniyorum. İşte hem yorumlara bakıyorum hem Instagram'da geziniyorum. Çörek otlu şu fındık kurabiye önüme düştü. Canım çekti, çayın yanına yapacağım onu ben. O bugün yapılacak yani. Buraları temizledim, süpürdüm, komodinlerin tozunu aldım, camın önünün tozunu aldım. Camı silmedim. Keşke silseydim ama yağmur gelecek dediler hafta sonu, ellemedim.
Oranın önünün tozunu aldım. Burayı süpürdüm. Komodinlerimin şu makyaj aynasının tozunu aldım. Toz içinde. Bunların çalışma masası da öyle. O kadar tozlanıyor ki. Mobilyalar beyaz ama toz içindeler. Bezi sürdüğün anda anlıyorsun. Neyse şimdi mutfağa gidiyorum. Dediğim gibi ben önce çorbayı koyayım. Sonra da beraber kurabiye yapalım. Hemen mercimek çorbasını koydum ocağa. O pişiyor. Çörek otlunun da malzemelerini çıkardım. Yarım paket şöyle besel kullanacağım. Tereyağı ya da besel kullanıyorum biliyorsunuz. 125 gram kullanacağım. Bir çay bardağı sıvı yağ, yumurtanın akı var. Çörek otumu da çıkardım. Kabartma tozumuz var. Şöyle bir yemek kaşığı kadar pudra şekeri ekliyoruz buna. Başka bir yemek kaşığı da sirke ekliyoruz. Varsa mahlep de koyabilirsiniz. Benim var mıydı? Bir bakmam lazım. Demek uykun geldi Duru. Sabah tabii erken kalkıyorsun. Durucuğumun uykusu gelmiş. Akını da güzel koyduk. Şu sarı şurada dursun. Sirkemiz bir yemek kaşığı kadar. Silme azıcık yarım çay tatlı kaşığı silme tuz koydum. Pudra şekeri. Çörek otu da şöyle 2 yemek kaşığı koyacağım. Hemen mahlebe bakayım. Benim mahlebim kalmamış. Siz varsa az bir şey mahlep ekleyin. Unu da eleyerek koyacağım. Yavaş yavaş ekleyelim bakalım aldığı kadar. Sonra elle yoğurmaya devam edeceğim. Önce bunları bir karıştırdık.
2 bardak kadar un eledim. Kabartma tozunu da koyalım. Hamurum çok güzel oldu. 4,5 su bardağı kadar un aldı. Siz tabii yine ölçülü koyun. Değişiyor bu yumurta büyüklüğüne, işte malzemenize, çay bardağınızın ölçüsüne göre falan. Hiçbir zaman zaten tariflerdeki un ölçüsü olmuyor. Ben de böyle hep hani ekleye ekleye yapıyorum. Böyle yumuşacık bir kurabiye hamuru oldu. Tepsimi de çıkardım. Sarısı orada zaten yumurtanın. Hemen şeklini vereyim de bunu fırına atayım. Fırını 180 derecede çalıştırdım. Ben böyle üzerine susam da serpiyorum. Çok yakışıyor. Şimdi pişmeye gönderebilirim. Kurabiyelerim pişti. Vallahi mis gibi kokuyor şu anda. Ben o ara yemeğimi koydum ocağa. Çorbam pişti. Onu blenderdan geçirdim. Allah ne güzel görünüyor. Bakar mısınız? Ben şimdi bunun yanına bir Nescafe yapmaz mıyım? Yaparım. Altı da güzel pişti. Çok sıcak şu anda. Duru'yla yeriz bakalım. Azra da bir saate gelir herhalde. Bakayım saat kaç? Saat 3'ü 10 geçiyor. Buçukta geliyor. Az kalmış. Patlıcan yemeği yapmadım. Kemikli et koydum düdüklüye. O pişsin. Ondan sonra buluşuruz bakalım. Ben hatta dediğim gibi kahve içeyim. Etim pişene kadar şurada azıcık oturayım. Yorumlara bakayım biraz daha. Yine yorumlar birikmiş. Bana afiyet olsun. Duru yedi. 2 tane yedi hatta. Şimdi ben de 3 tane koydum da gideri var yani. 3-4 tane yedirir bu insana. Kahvemi içtim. Biraz uzandım. O ara yemeğim pişti. Düdüklüden aldım bunu. Azra diyor ki ben onu yemem diyor. Kız, mis gibi kemikli et bunlar var ya, biri yese biri yemiyorlar. Şuna bakın.
Az bir şey daha alabilir miyim?
Bakın ne kadar güzel oldu.
Anne.
Efendim kızım.
Az bir şey bıçak alabilir.
Tabağa koyayım.
Yok ya.
İyi bak. Bak hemen yiyen kendini nasıl belli ediyor.
Ay. Anne alamadım.
Alamadın mı? Ver bana.
Alamadım.
Dur ver bana ver.
Sadece etinden ver anne.
Sadece etinden vereyim, tamam.
Hı hı. Dur tabak. Şu tabağa koyayım.
Al.
Al anne.
Patates istemiyor mu?
Patates dememiş. Şu taş tabak. Şimdi tatlı bakın.
Sonra mercimek çorbam var. Biraz da dünden nohut var ama onu Rıza yer artık.
Bayıldım.
Bayıldın mı? Hadi afiyet olsun. Bu soğudu tabii. Yerken artık ısıtırız. Pilav yapmayacağım. Dün bitirdik daha pilavı. Şimdi Duru'yla kayınvalideme geçiyoruz. Şöyle kavanoza kurabiyeler koydum. Dedim tabağa koymaktansa en iyisi şöyle koyayım. Bozulmuyor hem kavanozda.
Malzemesini getirmiş de dün geldi.
Ha.
Hafta sonu elektrikçi gelecek. Bütün elektrik hatları yenilenecek anne.
Ha.
Çünkü kablolar kötü olmuş.
Kaç senelik tabii ki.
Ondan sonra
Bir ara değiştirtmiştik.
elektrikçi yenilenmesinde dedi fayda var dedi.
Herhalde yani şey olur.
Aynen.
İyi olur. Madem söküldü.
Hazır yapılmışken alçı olmadan önce.
Ha. Evet.
Benim arkadaşlar. Bu büyük
O senin olsun ha.
Hayır.
O ortancasını.
Hayır, bu çikolata değil.
Kek değil mi?
Hayır.
Şu nedir?
Baba bu çöp. Bak görmüyor musun?
Bakayım resmine bakayım.
Bak çöp bu.
Kek işte.
Babaanne, onun içi bomboş. İçinde hiçbir şey yok.
Ha.
İçi bomboş. Bak.
Ezme.
Babaanne içi bomboş bak.
Ne boş ya oğlum.
Ya nereden bu babaanne? Babaanne. Babaanne.
Hı.
Ne
Hı.
Tuvalet vardı.
Şöyle.
Aşık oldum.
Aşık oldum. <laughs> Ay.
Yine aşık oldum.
Bunu da şöyle alalım. Bunu yeşim alalım.
Baba hepsi aşık oldu. Babaanne bak.
Her seferinde oraları sileceksin. Sabahtan çiçek gibi yaptım.
Damlıyor.
Çok fena akıyor ya. Korka korka yıkıyorlar.
Anneme geldik. Biraz oturduk. Bulaşıkları vardı şöyle leğenler. Turşu yapmış çünkü. <laughs> Bütün leğenleri kullanmış. Onları yıkadım. Turşularını göstereyim dedim size. Bakın. Böyle kornişon. Bunu paşalardan mı aldın?
He, paşalarda.
Çünkü pazara gitmedi diye biliyorum. Böyle kornişon. Güzelmiş ama kornişonlar.
Geçen sene de oradan aldım. Çok güzel oluyor.
Evet. Böyle turşu yapmış. Anne şunu keşke küçük kavanoza yapsaydın ya.
Yoktu küçük kavanozum. O arttı o salatalık.
Yok tüh. Bende vardı. Tüh.
Arttı ya.
Neyse bir şey olmaz da.
He,
Bende vardı kavanoz.
işte küçük yok hiç. Hep kızlar şey yaptılar ya daha getirmediler.
Afiyetle yesinler. Bunları sonra durulayıp yerine kaldıracağım da.
Domates yaptılar.
Ocağı sildim. Turşu kavurmuş. Turşu kavurması bilir misiniz? Şöyle bakın. Onlar çok sever. Orada fasulye yemeği varmış bir önceki günden. Bir de kızartma yapmış.
Yok,
Burada da böyle kabak biber kızartması var. Bunu babam çok seviyor. Sarımsaklı yoğurtla.
ben de yeni aldım.
Böyle afiyetle yesinler bakalım. Biraz daha oturayım da dediğim gibi şunları kaldırayım, ondan sonra gidelim. Hadi anne, görüşürüz.
Hadi güle güle.
Hadi, hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
<laughs> Görüşürüz.
İnşallah bu seferki ortalar çabuk çabuk yapılır.
İnşallah. Şimdi eve gidelim dedim anneme de yarın bakarım dedi.
Evinde ne var bilmiyorum, koşa koşa gidiyorsun.
Keki, dondurmayı yedi. Şimdi Rıza da geldi de bizim yeni eve geldik. Elektrik malzememiz geldi. Yarın elektrikçi giriyor artık. Bakın kablolarımız, her şeyimiz burada. Burada 300 metre kırmızı kablo var. Böyle bu siyah ne kablosu onu bilmiyorum. Burada yeni şarter kutumuz var. Her şey değişecek bakalım arkadaşlar. Burada da bakın o yuvalar var şeylerin. Prizlerin iç yuvaları var ya, komple şu iç yuvaları her şey yenilenecek. Zaten yer değişikliği olacağı için yukarıdakiler iptal oluyor. Yarın burada kırma işi var. O yüzden çimento, alçı hepsini getirdik. 3 kişi halledecekler bu elektrik işini bakalım. Fazlasıyla kablolar alındı. Sadece malzeme, şu elektrik malzemesi arkadaşlar 10.000 mi tuttu Rıza? 10.000 lira para tuttu. İçinde kutular yok. Anahtar kutuları. Siyah olacak hepsi. Onları en son alacağız. Çünkü bizim ekleteceğimiz prizler de var. Sadece şura 10.000 lira para tuttu. Elektrikçiye de işçilik parası ayrı vereceğiz zaten. Öyle hayırlısı olsun bakalım. Şey demişsiniz, yatak odasına da priz koydur falan demişsiniz. Onları falan ayarlatacağız. Yarın buradayız yine bakalım. Yer belirlemelerini şöyle şu hizada. Mesela atıyorum kapının yanında şöyle hep altta olacak şeyler, prizler. Bu hizasında olacak bakalım. Buralar karışıyor <laughs> arkadaşlar. Malzemeler, <laughs> inşaat. Vallahi 25 gün oyalandığımız için, hatta 30 deyin siz ona. Böyle işte kaldı buralar ama 25 gün bir kaybımız var. Ne yapalım, sağlık olsun. Saati 8.30 yaptık arkadaşlar. Yemekler yendi, bayağı oldu. Şöyle çay demledim. Bu akşam ne var? Tabii ki Yalı Çapkını var. Ay dizi bitti. Herkes uyudu, kaldım burada tek. Dedim videomu editleyeyim hem veda edeyim. Şeyi bekliyorum. Gelecek haftanın fragmanını. Bu arada ben hiç Kızılcık Şerbeti'ne alışmadım. Şu anda çoğu takipçim Kızılcık Şerbeti'ni izliyor muhtemelen. Instagram'dan çünkü mesaj atıyorlar. Ben orada Yalı Çapkını'nın storiesini atınca ikiye bölündük sizlerle. Ne bileyim, ona hiç başlamadım ben. Ara ara böyle görüyorum Instagram'da ama bilmem. Buradan devam. Gidiyorum canlar. Keyifli hafta sonları diliyorum. Bugün de bitirdik yine sizlerle. Ben de artık dinlenirim. Öpüyorum hepinizi. Kısmetse yine görüşürüz.